Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün İlköğretim Matematik Öğretmenliği içeriğiyle karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Özgür Hocam. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Özgür Özel, e, Siirt Üniversitesi Eğitim Fakültesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümü mezunuyum.
Hı hı.
E, iki bin on iki Eylül ayından beri dokuz yıldır da matematik öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Değerli hocam, öncelikle üniversiteden başladın ama liseden alacak olursak bizim Ermenek İ M K ve Anadolu Öğretmen Lisesi'nden bir geçmişimiz var hocamla.
Evet.
Bugün ayrı özel bir program olacak bizim için. dört yıl yatılı okul, yatılı lise kardeşliğimiz var değil mi?
Beraber. Evet. <laughs>
Ee, Sayın hocam, dokuz yıllık bir birikim var. Ee, deneyimler, tecrübeler bunlar var elimizde.
Evet.
Bunları bizleri izleyen genç kardeşlerimizle paylaşacağımızı ümit ediyorum.
İnşallah.
Sayın hocam, İlköğretim Matematik Öğretmenliğini lise çağlarından ele alalım. Nasıl seçtik? Nasıl oldu o dönemki üniversite sınavları sonrası ne gelişti?
Zaten sizle beraber hazırlandık hocam.
Evet.
Hatırlayacaksınız o dönemleri.
Evet.
Hedefimiz İlköğretim Matematik Öğretmenliği değildi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, diş hekimliği yani düşünerek girdim, isteyerek girdim sınava.
Hı hı.
İlk yılımda da ikinci yılımda da. İki yılda da olmadı.
Evet.
İkinci yılda artık dedik yani yeter. Zorlamayalım daha fazla.
<laughs> Evet, evet.
Ee, matematik öğretmenliğini yazdım tercihlerime. Okul öncesi ve zihin engelliler öğretmenliği de o zamanlar tercihlerim arasındaydı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat matematik öğretmenliğini üste yazdım. Matematiği daha çok sevdiğim için.
Sayısal yönüm, sayısal yeteneğim daha yüksek olduğu için değil mi?
Ya tabii sayısal mezun olduğumuz için biraz da yani.
Aynen.
Evet.
Şimdi burada hocam güzel de bir örnek oldu aslında. Öğrenciler hedeflerini, ideallerini olabildiğince yüksek tutmalı aslında değil mi?
Tabii.
Hani e, genel olarak da yerleştirmelerde bunu yaşıyoruz biz. Yani hedeflerimiz ne kadar yüksek, ne kadar yukarıda olursa tercih dönemlerinde oraya gidemediğimiz takdirde birkaç birim aşağıya indiğimizde yine güzel bölümler karşımıza çıkıyor.
Bir altı. Evet. Tabii.
Size de böyle bir gelişme olmuş. Bu anlamda şunu da ifade ederim.
Çok şükür.
Yani İlköğretim Matematik Öğretmenliği e, sayısal verilere baktığımızda Y K S ile alan, Y K S üzerinden sayısal alandan alan bir program. iki milyon altı yüz bin öğrenci sınava başvurdu iki bin yirmi bir yılı için. Geçen yılki yerleştirmeye baktığımızda oldukça e, başarı sıralaması yüksek program hocam. yüz otuz yedi bin ile alan bir program. Bu alana girmek isteyen öğrencilerimiz sıralama bazında ilk yüz otuz yedi bine girmek durumundalar.
Evet.
Ee, bölümde hızlıca anlatacak olursak bölümün eğitim süresi dört yıl. dört yılın sonunda işte sizler gibi Milli Eğitim'de öğretmen olmayı isteyen arkadaşlarımız kamu personeli seçme sınavına girecekler.
Evet.
Bu sınavdaki atamalara baktığımızda son beş yıl sayısal veriler yetmiş ile yetmiş beş puan arasında değişiklik göstermiş. Kontenjan, ayrılan kontenjana baktığımızda aslında yapılan bütün atamalar içerisinde en çok kontenjan ayrılan on programdan birisi İlköğretim Matematik Öğretmenlikler bağlamında.
Evet.
E, tek atamanın olduğu dönemlerde bir milyon, e, özür diliyorum, bin beş yüz bin altı yüz civarı kontenjan ayrılmış. E, arkadaşlar incelerlerse bazı yıllarda çift atama oldu. O atamalarda da işte bu sayı toplamda üç bin civarı, iki bin sekiz yüz civarı, e, bir mevcuda ulaşmış diyelim.
Evet.
Peki değerli hocam, K P S S üzerinden örnek verdik. Siz de bir kamu personelisiniz.
Evet.
Bu bölümü bitiren arkadaşlar atanamadıkları takdirde ne iş yapabilirler? Nerelerde, e, faaliyet gösterebilirler çalışma hayatında?
Yani dershaneler var. Dershanelerde yani kendilerini geliştirmelerine bağlı bu biraz daha.
Hı hı, hı hı.
İlk birkaç yıl e, tabii istedikleri ekonomik e, ücrete ulaşamayabilirler.
Evet. Şahane. Evet.
E, kendilerini geliştirirlerse zaten o otomatikman yükseliyor. İnsan kendi değerini kendisi yükseltiyor.
Hocamızın ifade ettiği aslında çok kıymetli. Genellikle böyle genç kardeşlerimiz üniversiteden yeni mezun olduklarında idealist tavırlar içerisinde böyle yüksek beklentiler içerisinde olabiliyorlar ne yazık ki.
Evet, evet,
Tabii K P S S ile atanabilenler, e, belki genel olarak daha mutlu, daha şanslı bireyler diyebiliriz ama özel sektör biraz acımasız olabiliyor değil mi hocam?
evet. İlk yıllar.
Böyle ilk birkaç yıl sizi asgari ücretle çalıştıran kurumlar olacaktır.
Evet, evet.
E, dolayısıyla, e, memuriyet şansı bulamayanların biraz da buna hazır olması gerekiyor değil mi?
Evet. Yani etüt merkezleri var.
Hı hı.
Yine hatta bunların hiçbirine girmeyip sadece özel dersten yürüyen arkadaşlarımız var.
Evet. Hı hı, hı hı.
Benden daha fazla kazananları da var.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunları da biliyoruz yani özel dersten.
E, ders saatleri bazında böyle seksen T L ile iki yüz elli T L, iki yüz T L arasında ders saati karşılığında ders veren, e, arkadaşlar da var.
Evet, gidiyor. Evet.
Tabii bunlar işte piyasada öne çıkan, isim yapan değil mi?
Tabii reklamla alakalı biraz yani kendini ispatlamayla kazandırdığın öğrenciler zaten senin reklamını yapıyor.
Evet. Senin reklamını yaparlar. Şahane.
Yani.
Evet. E, peki Sayın Hocam, dokuz yıldır Milli Eğitim'desiniz.
Evet.
Mesleğin böyle bir, e, zor güç yönlerini ele alacak olsak ne tarz zorlandığımız alanlar var?
Yani benim zaten ilgilendiğimiz şey bizim öğrenci veli.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Evet.
Bunların işbirliği önemli. Bunların işbirliği olmadığı zaman çok zorlanıyorum ben kendi şahsım adına.
Hı hı.
Bu diğer öğretmenlik gruplarında da aynı şey geçerlidir muhtemelen.
Evet.
Birincisi en çok sıkıntı çektiğim şey şu. Sınıftaki dengesizlik.
Evet.
Öğrencilerin düzeylerindeki, seviyelerindeki dengesizlik.
Hı hı.
Yani alt seviyede bir öğrenciyle üst seviyede bir öğrenci aynı sınıfta olduğu müddetçe bizim işimiz daha zorlaşıyor.
Evet.
Şöyle ki e, alt seviyede anlatsak dersi üst seviyedeki öğrenci sıkılıyor, hatta geriye düşüyor.
Hı hı. Evet.
Üst seviyede anlatsak alttaki anlamıyor.
Tamamen süreçten kopuyor, değil mi?
Aynen bu arayı tutturmak gerçekten çok zor.
Evet.
Yani ilk başta ya ne olacak arada anlatırız falan gibisinden düşünüyordum ama kazın ayağı öyle değil.
Hı hı.
İşin içine girince bir de vicdan işin içine girince çünkü oradaki her çocuk bir birey.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Onların her birinin elinden tutmamız gerekiyor. Her birine sahip çıkmamız gerekiyor. Sadece iyilerle uğraşmak Yani etik değil.
Evet. Ahlaki anlamda öğretmenlik mesleğine yakışan tavırlar, davranışlar değil.
Tabii etik değil. Yani değil.
Evet, evet.
Bu biraz zorlayıcı.
Hı hı.
İkinci faktör bana göre e, veli.
Hı hı.
Veli çok önemli. İlgilenmeyen veli. Yani ödev veriyorsun, veli öğrenciyi destekliyor.
Hı hı.
Yani ödevini yapmıyor çocuğun dediği zaman ya hocam o da öyle falan diyor. Bu arayı tutturamayınca işte yani veli bize destek çıkmayınca öğrenci de veliden yüz buluyor. Geriye geriye gidiyor. Aslında veli kendi çocuğunu yakıyor. Biz ne kadar tırmalasak da uğraşsak da olmuyor.
Evet, evet. Hı hı.
Da bizi üzüyor yani işimizi zorlaştırıyor.
Yani şöyle diyeyim hocam, veli akademik anlamda destek sunmamakla beraber bazen de yüksek beklentiye girebiliyor değil mi?
Tabii
Yani dönem boyunca, bir yıl boyunca.
şimdi onun örneğini de vereyim Enes Hocam.
Evet, evet, evet.
sekizinci sınıftan birkaç yıl önce bir öğrencimi mezun ettim.
Hı hı.
L G S sınavına girdiği dönemlerde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, veli çocuk on altı net yaptı.
Evet.
Yani on yedi doğru üç yanlış yaptı. Gayet de iyi bir sınav.
Hı hı.
Derecesi bana göre net. yirmi sorudan on altı net çok iyiydi o sınava göre. Ee, veli beni aradı. Dedi ki hocam matematik niye böyle?
Evet.
Yani be adam sen şimdiye kadar hiç okula gelmemişsin, benim çocuğum nasıl diye sormamışsın, hiçbir toplantıya gelmemişsin, bir kaynak ihtiyacı var mı hocam ne yapabiliriz dememişsin.
Herhangi bir toplantıda bulunmamışsın değil mi? Evet. Evet. Evet.
Sınavda on altı mükemmel bir net matematik olarak, çünkü biraz sonra bahsedeceksinizdir.
Hı hı. Evet.
En düşük net ortalaması L G S'de matematik ve bir iki.
Evet. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Evet.
bir iki ve o çocuk on altı yapmış. Veli bana diyor ki, çocuk fen lisesini kazandı bu arada.
Hı hı.
Evet. E, diyor ki hocam niye böyle?
Evet.
Yani sen ne dedin, ne verdin ki, ne istiyorsun?
Hocam sınavlar ile ilgili zaten genel bir bilgilendirme yapacak olursak on altıya üç şu anki L G S mantığına baktığımızda matematikte oldukça büyük bir başarı.
Bu sıkıntı. on yedi.
Sınavlarla ilgili bahsetmiş olduğumuz olumsuz durum, yani netlerin az olması, matematik başarısının düşük olması anlamında aslında her yıl böyle daha zor, daha düşük netlerin olduğu, daha düşük ortalamaların olduğu matematik karneleri görüyoruz.
Evet. Evet. Nereye kadar gidecek merak ediyorum. Evet.
E, tabii burada şunu diyebiliriz belki. İşte giren öğrenci sayısı çok fazla, sınavlı öğrenci alan okulların kontenjanı az. Hani buradaki dengeyi tutturmak için daha seçici davranmak için diyebiliriz ama bu durum öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin motivasyonunu oldukça düşürüyor. Yani matematikle ilgili toplumda şunu duyuyoruz, görüyoruz.
Düşürüyor.
Bir matematik fobisi, bir matematik korkusu başladı diyebilir miyim hocam?
Var. Ya esnafın yanına gittiğimizde işte ne iş yapıyorsun? Öğretmenim, ne öğretmeni? Matematik öğretmeniyim diyorum.
Evet.
Ya hiç yapamazdım. E, koca esnaf bile yani yıllardır bu böyle devam ediyor.
Evet.
Belli bir matematik fobisi var.
Aha.
Ee, devam ediyor.
Ve şu anda da devam ediyor değil mi? Sanki üstüne koyuyoruz biz. Yani böyle ısrarla insanların matematik yapamadıklarını böyle gözlerine sokuyoruz.
Evet evet. Şimdi şöyle Enes Hocam, bahsettiğin şey çok doğru. Öğrenci sayısı artıyor sınava giren.
Hı hı. Hı hı.
Ve liselerdeki kontenjanlar artmıyor genel olarak.
Evet.
Hatta düşürülen liseler var.
Evet.
Bu nitelikli liselerde görüyoruz. Bir şekilde zor sormak zorunda Milli Eğitim bir yerden ama her yıl matematik üzerinden yapılması ister istemez korkutuyor.
Muhakkak. Bu kadar zor olmak zorunda mı? Bir de bunu soruyorum ben kendime.
Bu kadar zor olmak zorunda, evet, ama sadece matematik değil.
Evet. Evet.
Ben gerçekten bu konuda çok müzdaribim.
Evet.
Ee, her yıl günah keçisi biz ilan ediliyoruz.
Mesleğin zor ve güç yönlerinden birisi olarak bunu da sayalım değil mi?
Çok çok sıkıntı.
İstatistikleri seven bir milletiz, e, bakanlığız, toplumuz.
Evet.
İşte netlere baktığımızda matematik düşük.
Sadece yani
Evet.
kendi idarecilerimden bahsetmeyeceğim ama e, bazı idareciler duyuyorum öğretmen arkadaşlarımdan.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Matematik niye böyle? Bir daha senin sekizinci sınıf öğretmeni yapmayacağım. Gelecek yıl diğer matematik öğretmeni girecek sekizinci sınıfların dersine falan gibi böyle mobbingler var, baskılar var.
Hı hı. Ama bunu o okulun özelinde açıklayamayız hocam.
Duyuyorum bunu.
Türkiye genel ortalamalar zaten ortada. Aslında bu problem o okulda çalışan matematik öğretmenimin müferit problemi değil aslında.
Evet. Hayır, şimdi aslında şöyle Enes Hocam. E, matematik net ortalaması Türkiye'de atıyorum bir buçuk çıktı.
Hı hı.
Benim okulumun matematik net ortalaması eğer iki ya da üç ise ben başarılıyımdır.
Evet.
Normal mantık olarak baktığımızda bu.
Evet, evet. Hı hı.
Ama idareci bir yönden haklı olarak baktığı zaman en düşük derse bakıyor.
Diğer branşlarla kıyaslıyor.
Diğer branşlarla kıyaslıyor.
Evet.
Öyle tamam, haklı bir yönden ama diğer branşlar da hani zor sorulmamış, güçlük indeksi var.
Evet. Mesela fen son dönemlerde oldukça böyle, özellikle geçen yılki liselere giriş sınavından, evet.
Evet, okuma anlama oluyor. Türkçe o şekilde. Türkçe'de bu yıl hiç e, dil bilgisi sorusu sorulmadı L G S sınavında.
Evet. Bu yıla özel öyle bir şey yapıldı.
Evet, L G S'de.
Hı hı. Hı hı.
E, din kültürü okuma anlama, inkılap tarihi okuma anlama, İngilizce biraz kelime bilgisi, matematiğin günahı ne?
<laughs> Evet. Matematikçiler yaralı. Evet, matematikçiler yaralı.
Yani ya bölümü tercih edecek arkadaşlar bunları göz alsın.
<laughs> Beklentiler sizlerden yüksek.
Yüksek, gerçekten çok yüksek.
Bu beklentiyi karşılamak bu sorularla biraz güç bence.
Evet.
Bu liselere giriş sınavı, hatta ben Y K S üzerinden de ifade edecek olursam hem T Y T hem A Y T'deki matematik soruları da yani böyle gün geçtikçe daha zor, daha komplike, daha kompleks hale getiriliyor diyebilirim.
Hocam, e, kendinizi geliştirmezseniz film kopuyor.
Evet.
Yani tamam, matematik öğretmeniyiz, matematiği biliyoruz.
Hı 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 hı.
Doğru ama bilmek yetmiyor.
Evet.
Ben bir yıl sekizlerin dersine girmeyeyim ya da bir yıl elime sekizinci sınıf test kitabı almayayım, o iş biter.
Evet.
Yani yenilikler gerçekten her yıl farklı bir şey geliyor matematiğe.
Yenilikleri takip edeceğiz.
Tamam, matematik güncel, yani hiçbir şey değişmiyor, kurallar hep aynı ama soru stilleri çok farklı.
Şahane.
Neler görüyoruz?
Yeni nesil soru diye bir kavram var değil mi hocam artık?
Evet, yeni nesil L G S sorusu efsane hocam.
Yeni nesil sorulara hazır olmak.
Çünkü en büyük sıkıntı süre zaten.
Hı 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 hı.
Benim birçok öğrencim on dört on beş netin üzerine çıkabilecekken birçoğu altında kaldı süreden dolayı.
Evet.
Yani çünkü fen bilgisiyle e, matematik aynı oturumda gerçekleşiyor. Sayısal.
Hı hı.
Bir tarafta fen var, bir tarafta matematik var. İkisi de seksen dakika.
kırk soru seksen dakika. Evet.
Evet, kırk, kırk soru seksen dakika. Her bir soruya iki dakika ayrılıyor.
Yani gerçekten zor.
Evet.
Zor.
Zor ve güç yönlerini epey ifade etmiş olduk değil mi birlikte?
Evet.
Peki değerli hocam, bu mesleğin böyle güzel, olumlu, naif, sevimli, sevecen yönleri nelerdir?
Şu, ben şunu çok seviyorum. Ee, genelde beşinci sınıftan bir sınıfı alıp sekize kadar getirip mezun etmeyi çok seviyorum.
Hı hı. Evet.
Bu her okulda kısmet olmuyor. Bazen diyorlar işte sen sekize gir, sen yediye gir, sen altıya gir.
Hı hı.
Çünkü evet, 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 evet.
Aynı grupla dört yıl birlikte olmak değil mi?
Bu, bu önemli.
Evet.
Bir okulda eğer birden fazla matematikçi varsa bölüştürme falan yapılıyor. Bu yani biraz sıkıntı olabiliyor. beşinci sınıftan aldığım bir öğrenciyi sekizinci sınıfta mezun edip iyi bir liseye göndermek inanılmaz bir şey.
Evet.
Ee, benim Şanlıurfa'da ilk görev yerim Şanlıurfa Suruç.
Hı hı, hı hı.
Orada ilk mezun ettiğim ilk görev yılımda sekizinci sınıf bir öğrencim vardı. Ee, Kayseri'de bir liseyi kazandı.
Evet.
Nitelikli bir liseyi. Daha sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde İlköğretim Matematik Öğretmenliğini kazandı.
Ne güzel. Evet.
Ve kazandığında ilk beni aradı.
Hı hı.
Yani çok mutlu oldum. Bu çok bu yetiyor zaten bize hocam ya.
Evet.
Yani hocam işte siz elimizden tuttunuz, ee, siz yol gösterdiniz.
Hı hı. Rol modeli oldunuz. Bakın çocuk beğenmiş, sevmiş, öğretmenine inanmış.
Evet. Lise tercihlerinde, lise tercihlerini de beraber yapmıştık onunla.
Değil mi? Hı hı.
Kayseri'ye gitti. Oradan sonra meslektaş olduk. Bu yıl da mezun oluyor inşallah.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, sınava girecek.
İnşallah.
Bu mutluluk verici bir şey. Bu bize yetiyor zaten.
Ne güzel. İnşallah K P S S'ye atanmak suretiyle camiamıza katılır diyelim öğrencimize de.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ee, değerli hocam, her bölümde standart sorarız. Ee, matematik öğretmenleri, ilköğretim matematik öğretmenleri ne kadar kazanıyor aylık?
Yeni başlayanları bilmiyorum net.
Hı hı.
Yalnız ben dokuz yılımı bitirdim. Şu anda e, eşim de çalıştığı için, eş yardımı almadığım için beş bin altı yüz civarında.
beş bin altı yüz ana maaşımız.
Artı ek ders.
Buna da bir ek ders uyguladığımızda altı bin beş yüz yedi bin T L civarı bir maaş söz konusu diyebiliriz.
Evet. Geçebiliyor. Okuldan okula değişir.
Evet. Sayın hocam, yayını kapatmaya giderken böyle bir, e, anlamlı bir soru olsun. Özellikle liselere giriş sınavına hazırlanan öğrenciler için. L G S matematik nasıl halledilir? Öğrencilerimize neler tavsiye edersiniz?
Şimdi matematik e, sadece sekizinci sınıfta çalışayım, yaparım gibi bir ders değil.
Hı hı. Güzel.
Yani sadece sekizinci sınıf müfredatı dahil değil zaten. Tamam, oradan geliyor sorular ama bana göre matematiğin temeli yedinci sınıfta atılıyor.
Hı hı.
beş ve altı biraz daha yumuşak ama yedinci sınıf matematiğinde rasyonel sayılar, e, tam sayılar ve denklemler konusu, cebirsel ifadeler.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunlar bilinmeden sekizinci sınıf kesinlikle halledilemez. Kesinlikle.
Burada hemen hızlıca bir giriş yapayım izninizle.
Hı hı.
Şimdi çoğu öğrencide şu mantık oluyor.
Estağfurullah.
Hocam liselere giriş sınavı sekizinci sınıf müfredatından, konularından, ünitelerinden, kazanımlarından diyen öğrencilerimize uyarımız. sekizdeki akademik becerilerin temeli beş, altı ve özellikle yedide atılıyor değil mi hocam?
Özellikle yedide.
Yani öğrencilerimiz son sınıfa bunu bırakmamalılar hazırlık işini.
Kesinlikle.
Evet.
Yani yedinci sınıftaki bu bahsettiğim üç dört konuyla tamamen bağlantılı. Zaten denklem bilmeden sekizinci sınıftaki hemen hemen hiçbir konu çözülemeyecektir.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, ayrıca okuma anlama inanılmaz önemli L G S'de.
Hı hı. Hı hı.
Yeni sistem bu şekilde. Çünkü Sorulan sorular çok fazla işlem değil. Kısa kısa çözümleri.
Evet.
Yalnız anlamak çok uzun sürüyor. yüzde yetmiş anlama, yüzde otuzu biraz daha işleme dayalı.
Gayet güzel.
O yüzden ben ciddi kitap okunması gerektiğini düşünüyorum öğrencilerin.
Hı hı. Zamanla bir yarış var sınavda değil mi?
Evet, evet.
Yani yirmi soruya kırk dakika ayıralım.
Evet.
Okuduğunu anlama, hızlı okuma, akıl yürütme, muhakeme.
Evet.
Bunun için de aslında şeye de döndü sorular. Ee, son birkaç yıldır böyle ALES, belki ALES'i küçük öğrencilerimiz anlamayacak ama şunu diyebiliriz.
ALES.
Hani böyle Türkçe sorularına dönen matematik sorular değil mi hocam?
Evet, evet.
Böyle paragraf, mantık değil mi?
Mantık gibi. İşlemler küçük küçük Enes Hocam zaten.
Evet, evet.
Soruların şekilleri var. Şekillerin üzerine bir iki çizim. Olay bitiyor ama anlamak ciddi emek istiyor.
Gayet güzel. L G S grubuna bu uyarıları yaptıktan sonra İlköğretim Matematik Öğretmenliği programını okumayı düşünen, e, gençlerimize neler tavsiye edersiniz?
Bir kere bölüm kolay değil. Onu söylemem lazım.
Evet.
Çünkü hani ilköğretim matematik deyince akla sadece matematik geliyor, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Hı hı.
Ben birinci sınıftaki fizik dersini dördüncü sınıfta verdim.
Evet.
Son dönemde veremeseydim mezun olamayacaktım.
Hı hı.
Olamayan arkadaşlarım da var.
Evet.
Yani e, sınıfımızın yaklaşık beşte biri mezun olamadı. Fizik dersten dolayı değil ama
Şu ifademe katılır mısınız bilmiyorum ama benim kendi öğrencilik zamanımdan, böyle üniversite çağlarımdan eğitim fakültesindeki arkadaşları gözlemlediğimde, yani eğitim fakültesinin en zor programları diye böyle bir sıralama yapsak herhalde İlköğretim Matematik ilk üçte gelir diye düşünüyorum. Değil mi?
kesinlikle ilk üç garanti, bir tartışılır.
Evet. <laughs> Zor bir öğrencilik hayatı bekliyor arkadaşları.
Kesinlikle, çünkü bekliyor. Onu göze almalılar tabii.
Evet.
Her üniversite için geçerli mi bilmiyorum. Ben okuduğum üniversite üzerinden konuşuyorum.
Hı hı.
Lineer cebir, soyut matematik, diferansiyel denklem, neler neler var hocam, neler neler.
Diferansiyel denklemler falan kulağıma çalınmış. Evet. Evet. Ee, öğrencilerimize yönelik ya da göreve yeni başlayan matematik öğretmenlerine yönelik. Bunları da alıp kapanışa geçelim.
Ee, tek söyleyebileceğim şey biraz sabırlı olmaları göreve yeni başlayanların.
Hı hı.
Çünkü ilk başta gerçekten insan ümitsizliğe kapılıyor.
Evet.
Yani çok acemiyiz, ilk başta başlıyoruz, anlatıyorsun, anlamıyorlar gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
Aslında anlıyorlar.
Bir çakraların açılması lazım değil mi?
Evet, evet, evet.
Böyle bir doğru zamanı bekleyeceksin.
Biraz bir zaman geçmesi lazım. Çok böyle yani atandığım dönemde çalıştığım okulda değil ama başka bir okulda bir matematik öğretmeni arkadaşım görevi bıraktı.
Hı hı.
Yapamayacağını düşünerek görevi bıraktı.
Evet. Erken sonuç beklemeyeceğiz.
Gerek yok. Biraz biraz sabır.
Sistemli, planlı ve küçük adımlarla mümkünse, çünkü matematik korkusu, fobisi, kaygısı olan bir grup var karşımızda.
Evet, evet. Önce onu yenmemiz lazım zaten. Evet.
Böyle küçük adımlarla bilinenden bilinmeyene, değil mi?
Yani öğrencilere biraz samimi yaklaşmak lazım. Öğrencilerle tamam illa arkadaş olun demiyorum. O birazcık.
Mümkünse sempatik tavırlar içerisinde, değil mi?
Evet evet. Öğrenci biraz sizi benimserse zaten dersi istemese de dinliyor.
Hı hı. Evet.
Yani en haşarı öğrenci bile sizi seviyorsa eğer dersi dinliyor.
Evet. Hı hı.
Bir şekilde başarı geliyor.
Burada anahtar sevgi diyelim isterseniz, değil mi?
Sevgi kesinlikle.
Sevgi.
Sevgi, şefkat.
Öğretmene sevgi.
Aynen.
Öğretmenini seven öğrencinin matematiğe sevgisi, değil mi?
Evet.
Bu böyle e, kolektif olarak devam edecek. Belki bütün branşlara e, ve bütün akademik beceriye, bilgiye ulaşan bir sevgi diyebiliriz.
Evet.
Yeter ki öğretmenini sevsin öğrenci. Sayın Hocam, katkıların, paylaşımların için teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim hocam.
E, kıymetli izleyiciler, yayınımız burada son bulmuştur. Bundan sonraki içeriklerde ilgi duyduğunuz, merak ettiğiniz programlar varsa bunları yorumlarda belirtirseniz sizler için hazırlamaya çalışalım. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel günler dilerim.